Evet, Frozen filminin iki güzel kahramanı Anna ve Elsa artık bizimle. Anna ve Elsa'nın güzel paketleri karşımızda duruyor. İşte üst kısmında her ikisinde de kar tanesi motifleri duruyor. Paketlerin alt kısmında Anna ve Elsa fotoğrafları var ve isimleri yazıyor. Paketin iç arka yüzünde Arendelle'ın görüntüsü. Arka tarafını çevirdiğimde de Anna'nın fotoğrafı ve Elsa'nın fotoğrafı bulunuyor. Hadi şimdi paketlerimizi açalım. Evet, paketlerimizi açtık. İşte oyuncaklarımız önümüzde. Şimdi önce Anna'nın elbisesini inceleyelim. Evet, Anna'nın mavi renkte üzerinde çiçekler olan bir eteği bulunuyor. Eteğinin alt kısmı mor. Bu kısmı lastikli. Üzerindeki parça bebeğin kendisine ait. Yani bu burada çıkmıyor. Siyah, ortasında simli pembe olan bir V aralığı var. Üzerinde pembe bir pelerin var. Altın rengi bir tokası var. Buradan açıp kapatabiliyorum. Pelerini geri giydiriyorum. Arkasını döndürdüğümüzde pelerinin arka tarafı da pembe, düz. Eteğinin arkası düz mavi renkte. Saçları iki yandan örülmüş. Başında pembe tacı, saçlarını yandan ayırmış. Dudağında pembe ruju, çilleri. Ayakkabıları ise siyah desenli çizme şeklinde.
Evet, Anna'yı yerine koyuyorum. Bakalım Elsa neler giymiş. Elsa filmdeki kostümüyle yine gerçekten göz kamaştırıyor. Evet. Eteği parlak. Turkuaz rengi. Eteğinin üst kısmı Anna'da olduğu gibi bebeğin kendisine ait. Yine aynı renkte simli ve kendinden desenleri var. Eteğini çıkardığınızda bu mayo şeklinde oluyor. Üst tarafındaki pelerini kar taneleri deseninde simli tül halinde yapılmış. Döndürüyorum. Arka tarafı da beyaz tül. İsterseniz pelerinini buradan çıkarabilirsiniz. Sadece eteğiyle de durabilir. Eteğini de çıkarabilirsiniz. Tekrar çeviriyorum. Kolları beyaz. Saçı tek örgülü şekilde yanda. Mavi tacı ve burada bir bukle kahkülümüz var. Evet. Elsa'nın ayakkabıları ise mavi renkte, simli, topuklu bir ayakkabı. Yine üzerinde kar tanesi şekli var. Elsa'ya ayakkabısını giydiriyorum ve iki kardeşi yan yana tekrar size göstermek istiyorum. İşte bu muhteşem kıyafetleri gerçekten Frozen yani Karlar Ülkesi filmindekiyle aynı. Çok güzel görünüyorlar. Göz kamaştırıcı şekilde işte size bakıyorlar. Yeni evcilik oyunlarımızda yer almak için sabırsızlanıyorlar bence. Merhaba. Evcilik T V kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece bütün yeni evcilik oyunlarımızdan ilk önce sizin haberiniz olur. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.